Altını bulmuş bulunca diyor ki binbaşıya Molla Osman emmi, tabur boyun davettim diyor. Kim ne iş verecek altını diyor. Biliyor, anlıyor. Bunu elinden alıyor, sekizin denesini birbirini birbirini atıyor, bir yerlere koyuyor. O kalıyor. Rahmetlik, seferberlik bitiyor, terhis olup geliyor. Terhis olup geliyor. Ne diyor kardeş dedi diyor. Otçanın bir bacısı varmış. Şu Otçanın İsmail'in bibisi. Ben bilirim. Oraya gitmişler kız görmeye. Var varmaz da buna vermişler Molla Osman'ın askerden gelmiş. Pantolonun içine sığmıyor diyor. Baba yiğit, yakışıklı, çok baba yiğit dedim. Yakışıklı, söz sohbeti yerinde, ağırlığı yerinde. Hoca kendi, molla. Var varını vermiş, ona da altın madenine çıkartmış, kızın babasına vermiş. Bir hafta sonra gelin et kurban oldum, gel de götür demişler. Zaten adam arıyor, satacak bir yer arıyor. Bir şey yaramaz, bir cingen, kara bir cingen kız. Bizim Molla'nın kızını bilin mi ola? Çatan askerin gelinde. Yürü ya.
Hüre.
Ha, onu gör, onu da göreydim.
Tamam.
Aynı Hürriye benzerdi. Efendim, aradan iki gün geçince Otçanın İsmail'in anası, o biten kızın, Otçanın avradı işte gelinleri, Osman Efendi, Osman Efendi demiş, Molla Osman emmi. Sen askerden gelince şu damın başına görünce belim kırıldı demiş. Hangi beyan kızını alır dedim dedi. Bakarak gelin de şu aptalası şeytan deyince pişman olmuş. Eğitmene demiş ki, kardeş vallahi ben pişman oldum. Pişman sattı bu eşe beni. Şöyle şöyle kız. Ya neye yarardı gittim, gittin kurban oldum. Sen müşteri oldun, ben niye diyeyim demiş. Gerici ayak mayak derken bu iş Zeytinbeli'ne duyulur.
Evet.
Zeytinbeli'nde küçük Adem sürüyle gitmiş orada sürüyü yaydırır orada satar gelirmiş, ben bilmiyorum, ben doğdum sene ölmüş küçükken. Şamlı dedi diyor, atı çek, atı çek, atı çek. Ne diyorsun baba, ne diyorsun dedi diyor. Molla Osman gitmiş de Kersele'nin kızını, Köse'nin oğlu İsmail'in kızını atmış, ırgını ırgıma katılmıyor, kızını siktiğim aptallarını diyor. Zeytinbeli'ne ata biner, buraya sürer. Üç günde çıkmış buraya. Gelince diyor hiç eve uğramamış. Bravo demiş Molla Osman emmi yanına varmış. Ben sana İsmail Bey'in kızını bitireceğim. Şefrak Ali, Eber Şefrak Ali İsmail Bey'in kızıydı. Ben sana İsmail Bey'in kızını bitireceğim. Köpeğe vurun. Sen ne diyecektin de cingen aldın aptalını, vallahi emmi paraya verdim. Böyle ben gider alırım. Hiç eve uğramadan diyor. Oraya varmış. Kırbacı çıkar çıkarmaz diyor. Köse'nin İsmail'e bir iki vurdu diyor. Aynı deleze benzer. Farklı diyor. Köpek ırgın ırgıma katın ver parayı. Altın madenleri oraya al, burada alıyor elinden. Eve hiç uğramıyor bile o eben orada. İki çocuğu var güzelce de.
Yalnız meşhur güzel, ünlü, kimse de yanaşamıyor İsmail Bey'in kızı değil. Var ya İsmail Bey'in de fakir halı varmış rahmetli adam. İsmail Bey ben Şefrat'ına diyor geldim diyor. Molla Osman'dan şunu deyince, öyle deyince Şehre ben dedi Molla Osman deyince içerimde ya aktı dedi. Dedim ki dedim, ben iki çocuk anası dulum ben. Bir köpeğin kızı nasıl almaya seni dedi diyor. Öyle oluyor. Alır eşek kim alır dedi diyor. İsmail Bey altı liraya veriyor. Serkise bindiriyor. Ve ben ve o atı seyirderek geliyor. Evine hiç varmadan. Yani hoca çağırın, hoca çağırın. Nikah edin var yavrum, nikah edin. Nikah ettirir da bize. Yemek mekan diyor, nikah etmeye gidiyor. Öyle diyor. Küçük öyle bir adammış.
Evet.
Ya o aptaldan kurtarmış Molla Osman emmimi. Ama sen dedeni tanımam, deden hakiki adamıdır. Dört dörtlük adamıdır. Uşaklarında. Gözü bolluğu halıdı, haçdırdım benzer diye. O kadar güllekli, şarlaklık, ondan sonra sohbet hiçbir kimse de yoktu. Osman emmim çok sohbeti iyiydi. Misafiri iyiydi. E ben karı da öyleydi. Misafiri iyiydi rahmetli. Parmak kadar çocuklarını buyur dedi, şöyle derdi avrat. Bakma sen burada. Damdan düştü, damdan düştü, arada öldürdüler var ya, sen ne diyeceksin lafa?
Öyle.
Ya hatını, tarikatını.
Molla Osman dedem eğitmen emmiyle çok şey yapmış herhalde. Elinde büyümüş eğitmen emmi.
Eğitmen e, Molla Osman dedenin elinde büyümüş. Eğitmenin babası ölmüş. Efendim, eğitmenin babası ölmüş. Eğitmenle öz dayıoğlu, biboğlu. Molla Osman emmim, eğitmenin bibisi Ördek Haccan'ın oğlu. Eğitmenin bibisinin oğlu Molla Osman emmim, Ördek Hacca. O da Kara Yusuf'un kızı. Halit Musa'nın kızı. Şaltak emmimin bacısı. Onlar öz emmiler o karaktersizin Ömer Çavuş'un.
Ömer Çavuş.
Ha.
Dört tane oğul oluyor zaten.
Dört oğul oluyor. Beş oğlan var. Birinin zürriyeti, dört oğlan bir kız. Kızı Bayramoğlu Ali Kağan'ın avradı. Eşeri bibim. Dördü de şimdi birisi sizin dedeler. Birisi Ömer Çavuş'un Çeşegil'le bizim dedemiz. Birisi şeyinden e, e, Kaytancı Abdülhamid Nevrişemgil'le e, şeyin dedesi.
Aksular.
E, Küçelerin dedesi. Bizim Şamlı'nın, Kösemgil'in dedesi. Birisi de Sülükgil'in, Çenecemgil'in dedesi. Dört kardeş.
Şu dört kardeşin isimleri bende var da.
Var mı?
Koca, Koca Halit yazıyor bende. Senin verdiğin.
He, i, e,
Birinci çocuk Koca Halit. İkinci Mızraklı İbrahim.
hı, he.
Mızraklı Osman. Bir de Eğri Hüseyin.
Tamam. Eğer isteyen onların, Mızrakçı İbrahim bizim, Koca Halit sizin.
Dört kardeş. Hı hı. Koca Halit bizim.
Tamam. İşte eğer isteyen şeydim.
Bendeki bilgi de emmi senden işte o Mustafa Hoca aldı ya, Mustafa Saraç.
He, he.
Ben onu güzel çizelge halinde yaptım böyle hepsini.
Doğru.
Bak Koca Halit'in
Yani onlarla da görüştüm.
hı.
Şimdi şeyde Deniz kuyusunda onların şeyi var, evleri var.
Adana'da.
Adana'da, Karadaş'ta falan gittim ki deniz kuyusu, deniz kuyusunda Mızrakçıoğlu Ali diyorlar onlara. Onun göçmesi nasıl oluyor buradan biliyor musun? O da şimdi şeyin emmisi. Dedem Mızrakçıoğlu Ali'nin emmisi o. Şimdi onun kızına nişanlıymış. Ali dedem. Onun kızı Durkan'a ebem Aşık Fatma'nın Hallıoğlu'ndan gelen Fatma diye bir kızı varmış. Onu alıyor. Onu alıp kaçıyor. Bu benim kızımı almadı, kardeşimin oğlu diye adam karşı tarlaları, o sizin şu yanda, sizin evin yeri değil de şu tarafta karşı tarlaları bir ata veriyor. Adam yükledip gidiyor deniz kuyusunda. Ben onların oraya vardım, konuştuk. Mızrakçı oldu.
Hangi hangi ilçeye bağlı?
Karadaş ilçesine bağlı deniz kuyusu var orada.
Karadaş, Adana'nın.
Adana Karadaş ilçesine bağlı deniz kuyusu köyü var. Orada konuştum.
Soy isimleri ne emmi?
Mızrakçı.
Mızrakçı.
Hepsinin soyadı Mızrakçı. Bir de Sakar Abdüllemmi'nin e, kardeşinin oğlu var. Murtaza'nın oğlu. Murtaza Emmi'yle de konuştum ben. Murtaza Emmi'nin oğlu Ali vardı. Ali. Murtaza Emmi'nin oğlu Ali var. Ali'yle de konuştum. seksen beş yaşında öldü. Develi'de. Onun üç oğlu var orada. Üçünün de soyadı Mızrakçı Develi'de. Yalnız ben uşakları tanımıyorum. Babalarını gördüm, gittim buradan konuştum da oğlanlar yoğmuş tanımıyorum. Adı neydi? Ben, adı neydi dedi? Mehmet dedim. Kim? Ben Küçük Emmi'nin adıyım. Ha kurban olayım Küçük Emmi'yi bilirim dedi. Dedi ki ben de dedi Sakar Abdullah'ın dedim. Büyük kardeşi şeyin oğluyum dedi. Murtaza'nın oğluyum dedi. Bak Murtaza Kâ zaten şimdi Ali dediğin kardeşin adı Murtaza Kâ.
Murtaza Kâ. Ha.
Murtaza Kâ.
Onun sürriyeti olmamış mı? Onun bilgisi yok.
Onun, onun beş kızı var. Oluyor. Birisi Zeytinbeli'nde e, Kırlıların Tatlı Efendi'nin e, şeyi Hacı Keşef Mustafa Efendi'nin anası.
Anası.
Anası. Birisi Çenacemmi'nin anası Fadime. Onun adı Medine, bunun adı Fadime. Birisi Kel Yusuf'un Çakar Çerkez'in anası e, Façan Karı. Birisi Tahta Duran Usta'nın ebesi Selver Karı. Onun işte beş kızı var. E, Mustafa Zeka dedem, oğlu yok.
Hı hı.
Üç dört defa da evlenmiş. Hep kız olmuş, oğlan olmamış olacak ya.
Evet.
Öyle olmuş adamın. Bunlar da öyle.
İşte onun babasının ismi de Kariyeş Mustafa. Mızraklı Ali dedemizin, Murtaza Kâ dedemizin babası Kariyeş Mustafa.
Babası Kardeş Mustafa. Ben onu ben verdim internete.
He, tamam işte aynısı.
Ben verdim.
Onun kardeşi de Musa, Musa'nın soyundan da bu Özkaralar geliyor, Çaltaklar.
Şimdi Musa doğru. Onlar da aynı.
Halit Musa diyorsunuz herhalde.
Eyvallah Musa. Onların şimdi şöyle. Bakma sen.